Next Kariyer.
Selamlar, muhtemelen şu sıralar YKS tercih listenle bayağı bir meşgulsün. Puanlar, sıralamalar, binlerce seçenek arasında kaybolmuş olabilirsin. İşte o kılavuzdaki bilgi yığınında bazı programların yanında beliren o küçük yeni logoyu fark etmişsindir belki. Bu kısa sohbetimizde 2024 YKS kılavuzundaki bu Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi yani TYÇ logosunun ne anlama geldiğini, senin için neden önemli olabileceğini konuşacağız biraz. Hadi şu konuyu biraz açalım bakalım. Nedir bu TYÇ?
Merhabalar. TYÇ yani Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi en basit haliyle şöyle anlatılabilir. Türkiye'deki bütün eğitim yeterliliklerini yani diplomaları, sertifikaları, belgeleri hepsini belli bir standarda oturtan ulusal bir sistem bu. Amacı ne peki? Birincisi kaliteyi güvence altına almak, ikincisi şeffaflığı artırmak ve tabii özellikle Avrupa'daki benzer sistemlerle, hani Avrupa Yeterlilikler Çerçevesi var AYÇ, onunla bir uyum sağlamak. Bu logonun YKS kılavuzunda ilk defa bu yıl yer alması da evet senin gibi adaylar için gerçekten önemli bir yenilik sayılır.
Anladım. Yani bir tür kalite standardı ve Avrupa ile denklik gibi bir durum söz konusu. Peki kılavuza bakarken bir programın yanında bu logoyu gördüm diyelim. Bu benim için pratikte ne ifade ediyor? Yani tercih yaparken neye dikkat etmemi sağlıyor bu logo? Sadece bir etiket mi bu?
Diyor. O program YÖK'ün belirlediği o sıkı kalite güvencesi süreçlerinden geçmiş. Daha da önemlisi Yüksek Öğretim Kalite Kurulu yani YÖKAK diye bir kurum var. Onun tarafından kalitesi bağımsız olarak denetlenmiş ve onaylanmış yani akredite edilmiş.
Akredite.
Aynen. Bir nevi resmi onaylı kalite mührü gibi düşünebilirsin bunu. Aynı zamanda programın Avrupa Yeterlilikler Çerçevesi yani AYÇ ile uyumlu olduğunu da gösteriyor. Uluslararası standartları karşılıyor demek.
Bu da ne demek?
Bu da şu demek, senin alacağın diplomanın yurt dışında daha kolay anlaşılması, daha kolay karşılaştırılması anlamına geliyor. Şu an için yaklaşık 360 programda var bu logo ama sayı artacaktır zamanla.
Bu uluslararası boyut ilginç geldi şimdi. Özellikle hani ileride yurt dışında yüksek lisans yapayım ya da orada çalışayım gibi hedefleri olanlar için bu logo gerçekten işleri kolaylaştırır mı? Somut bir faydası olur mu yani?
Kesinlikle kolaylaştırır. Yani bu logo senin diploman için adeta uluslararası bir pasaport işlevi görüyor diyebiliriz.
Pasaport gibi, evet.
Evet, özellikle Avrupa'da diyelim ki bir yüksek lisansa başvuracaksın ya da iş arayacaksın. Orada senin diplomanın ne anlama geldiğini, hangi seviyede olduğunu, hangi standartlarda olduğunu anlatmanı çok kolaylaştırır.
Düşünsene, normalde belki haftalar sürebilecek bir denklik süreci bu tanınırlık sayesinde çok daha hızlı ilerleyebilir. Seni diğer adaylar arasında daha rekabetçi kılar.
Anladım.
Ayrıca sadece yurt dışı değil, Türkiye'deki uluslararası firmalar veya yabancı ortaklı şirketler için de senin mezun olduğunda hangi bilgiye, hangi beceriye sahip olacağını daha net anlamalarına yardımcı olur.
Peki uluslararası kısmı tamam ama çoğumuzun ilk hedefi belki de Türkiye'de iyi bir iş bulmak, iyi bir başlangıç yapmak. Bu logo şu an için, yani bugün Türkiye'de bir programa yerleşirken ya da mezun olunca iş ararken bana somut bir avantaj sağlıyor mu? Bir de şeyi sorayım, sadece 360 programda olması geri kalan binlerce program kalitesiz mi demek oluyor şimdi? Bu biraz kafa karıştırabilir sanki.
Çok haklısın, önemli sorular bunlar. Türkiye içindeki en büyük faydası bence şeffaflık. Yani TYÇ logolu bir program sana şunu daha net söylüyor. Bu programı bitirdiğinde tam olarak ne bileceksin, hangi becerilere sahip olacaksın? Yani öğrenme kazanımları dediğimiz şey daha belirgin oluyor. Bu ne işe yarar? Kendi kariyer hedeflerinle, beklentilerinle seçeceğin programın içeriğini daha iyi eşleştirebilirsin. Acaba bu bölüm tam bana göre mi sorusuna daha net cevap bulabilirsin. İşverenler açısından da şu anlama geliyor. Bu aday belirli standartları karşılayan, yetkinlikleri tanımlı, kalitesi bir bakıma onaylanmış bir programdan mezun olmuş. Bu da işe alım süreçlerinde seni bir adım öne taşıyabilir tabii ki.
Peki ya diğerleri? Logosuz olanlar?
O konuda için rahat olsun. Logonun olmaması diğer programların kalitesiz olduğu anlamına kesinlikle gelmiyor. Bu bir süreç, dediğim gibi yeni başladı. Zamanla çok daha fazla program bu logoyu alacaktır. Ama logolu programlar bu kalite güvencesini ve şeffaflığı şimdiden belgelemiş oluyorlar diyelim. Eğitimle iş dünyası arasındaki o köprüyü de güçlendiriyor bu durum.
Anladım. Demek ki olay sadece şu kadar puanla şuraya giriliyor meselesi değil artık. Tercih yaparken alacağımız eğitimin, diplomanın gerçek değerini, kalitesini hem Türkiye'deki hem de uluslararası alandaki tanınırlığını da düşünmek gerekiyor.
Tam olarak öyle. Yani sistem aslında seni ve diğer adayları sadece geçmiş yılların taban puanlarına odaklanmaktan biraz uzaklaştırıp programın içeriğine, kalitesine, mezunlarının ne bildiğine, ne yapabildiğine, yani yetkinliklerine ve diplomanın gelecekteki potansiyel değerine bakmaya teşvik ediyor. Daha bilinçli, daha stratejik bir tercih yapmanı sağlıyor aslında. Bir de şu var, öğrenme çıktıları net olduğu için diyelim ki ileride farklı bir programa geçmek istedin ya da eğitimin üzerine yeni bir sertifika, yeni bir yeterlilik eklemek istedin.
Evet.
Yani hayat boyu öğrenme dediğimiz o yolculukta da işleri kolaylaştırıyor. Geçişler daha rahat olabilir.
Peki tüm bunları şöyle bir toparlayacak olursak, o zorlu tercih listesini hazırlarken son bir tavsiye ne olurdu senin için?
Ana mesajımız o TY logosuna dikkat etme olmalı.
Evet, yani o logoya dikkat etmek önemli, bunu söyleyebiliriz. Tek başına her şeyi belirleyen bir faktör olmasa da TY logolu programları belki listenin biraz daha üst sıralarında değerlendirmek akıllıca bir strateji olabilir. Neden? Çünkü hem bir kalite güvencesi işareti hem de uluslararası bir potansiyel taşıyor. Ama şunu da mutlaka eklemek lazım. Bu tek kriterin olmamalı asla.
Tabii ki.
İlgilendiğim programların ders içeriklerini, akademik kadrosunu, üniversitenin sunduğu diğer imkanları, staj olanaklarını vesaire mutlaka detaylıca araştırmalısın. Hatta YÖK'ün yani Yükseköğretim Kurulu'nun ve MYK'nın Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun web siteleri var. Buralar çok önemli kaynaklar. Programların akreditasyon durumunu, öğrenme çıktılarını buradan kontrol etmen kritik. Bu yeni çerçeveyi yani TYÇ'yi anlamak, senin geleceğin için en doğru kararı vermende sana gerçekten güç katacaktır, daha bilinçli olmanı sağlayacaktır.
Tercih bir seçim değil, bir sanattır. Ustasıyla yapın. Next Kariyer, takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirim açmayı unutmayın.